Merhabalar, selamlar. Baba mesleğine devam ediyoruz. Babanın öğrettiği şekilde, ustamızın öğrettiği şekilde.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet.
Ben Ali amca diye tanıyorum. Köfteci Ali amca. Oğlu Emin abi arkadaşımdır aynı zamanda. Ee, uzun zaman geçtikten sonra geldim buraya. yirmi dokuz otuz sene sonra. Gene lezzet aynı lezzet. Ee, bu meşhur Milas Hanımızın içerisinde eskiden Selimiye dolmuşları kalkardı. Biz gelirdik giderdik. O zamandan beri köfte yeriz. Değişmeyen lezzet. Ali Usta'nın yeri. Ali ve Emin Usta.
İbrahim Çavuş Allah'ıma emanet. At değil Halil'im.
Bu iş yeri eniştemin. Ee, tabii biz de eniştemizin olduğu için e, ilkokul üçüncü sınıf, dördüncü sınıfa giderken eskiden tabii ki e, çocuklar hiç boş bırakılmazdı. Okul bittiği zaman illaki bir çıraklığa giderdi. Yaz tatilinde çıraklık yaparlardı. Ben de eniştem olduğu için buraya gelirdim. Burada köfteci çıraklığı yapardık. Küçük ama butik yerlerden birisi. Lezzeti, e, itinayla hazırlanan etler var.
İsmim Emin. Çocukluktan beri bu mesleğin içindeyim. Çıraklık döneminden olsun. Şimdi artık usta demeyelim, daha da ustalığa ulaşamadık. Hala daha eksiklerimiz vardır bir takım şeylerde illaki. bin dokuz yüz elli beş senelerinde babam çalıştırmış burayı. Bir elli sene, elli beş sene o devam ettirmiş. iki bin dörtten bu yana da ben devam ediyorum. Elimizden geldiğince yapıyoruz. Her şeyin iyisini, güzelini yapmaya çalışıyoruz. kırk yıllık, elli yıllık müşterilerimiz vardır. Hala gelirler, giderler. Tat aynı tat. Değişmeyen lezzettir. Küçük salaş bir dükkanımız var. Zaten müşterilerimiz de istemiyor yani daha da büyütmemizi. Biz bu şekilde istiyoruz, bu şekilde seviyoruz diyorlar. Herkesin tatmasını isterim, herkesin gelip görmesini isterim.
Halil'im nerelere kaçalım?
Kolcular gelirse Halil'im nerelere kaçalım?
Dediğim gibi çocukluktan beri bu işin içinde olduğumuzdan artık hani neyi nasıl yapacağımızı, eti nereden alacağımızı, eti nasıl pişireceğimizi bunları çok iyi biliyoruz. Dediğim gibi her şeyin de en güzelini, en tazesini almaya çalışıyoruz. Her gün sabah kıymamızı alırız, köftemizi hazırlarız.
Çalım. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı. Ciğerime ateş saldı, aman kurşun yarası.
Güzel bir köfte aşkla yapılan bir köfte bence. <laughs> Öyle olmalı. Yani sevgiyle yapılan bir köfte. Mesleğini severek yaptıktan sonrası bunlar zaten kendiliğinden geliyor. Önce mesleğini seveceksin, gerisi kolay.
Ateş saldı, aman kurşun yarası.